Buyurun hanımefendi.
iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde, belki bu size çok geldi bu soru ama ben bunu gerçekten çok merak ediyorum.
Neredeydiniz mi diyeceksin?
Neredeydiniz? Ve hani gerçekten güvenimiz kırıldı. Güvenimiz kırıldı.
Ben hayal kırıklığınızı anlıyorum. Fakat hiç daha önce Muharrem İnce'nin o gece nerede olduğunu anlattığı açıklamalarını izleyebildiniz mi?
Evet, şunu sormak istiyorum. Biz şimdi neden güvenelim?
Siz
on dört milyon beş yüz kere anlattım. on dört milyon beş yüz birinci anlatıyorum. Lütfen rica ediyorum, bir numaralı videoyu izletebilir misiniz?
bir numaralı videoyu hemen rejiye söyleyelim arkadaşlarımıza.
Adınızı alabilir miyim?
Sevgi.
Sevgi Hanım, iki tane video izleteceğim. Lütfen izleyiniz.
O gece açıklama yapılıp yapılmaması ile ilgili bir değerlendirmeyi kendi aramızda yaptık. Y S K'dan Anadolu Ajansı ile Y S K verilerinin netleşmesi noktasında biraz beklemekte bence fayda vardı. Hala aynı düşüncedeyim.
Bak, Y S K ve Anadolu Ajansı verisi diyor. C H P verisi diyemiyor.
O gece yani çıkıp da ne diyecektik? Seçimi kaybettik desek kaybetmedik. Kazandık desek kazanmadık.
Diğer videoyu da izletelim.
yirmi dört Haziran sonrası parti meclisi acil gündemle toplandı. Parti meclisi üyelerine acil kodlu bir yazı gitti. Dediler ki yirmi yedi Haziran günü toplanıyoruz. Aa, çok güzel dedim.
Seçim sonrası. Hı hı.
Evet, seçim sonrası herhalde parti dedim. Hemen parti meclis üyeleriyle sıcak bir toplantı yapacak. Bütün hatalar masaya yatırılacak. Şurada şu hatayı yaptık, burada bu kadar sandığa görevli koyamadık. Aa, bir baktık gündem Gürsel Erol'un ihracı. Elazığ milletvekili kurultay çağrısı yapmış diye ihraç edilmek isteniyor. Bugün de Yüksek Disiplin Kurulu onun için toplanıyor. Herhalde ihraç edecekler ya da ihraç tedbiri, ihraç sistemiyle disipline verecekler. Şimdi orada parti meclisi üyesi arkadaşlarımız şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bizi bir milletvekilinin ihracı gündemiyle topladınız ama esas derdimiz seçim. Biz bu seçimde ne yaptık, ne yapamadık onu bir konuşalım diye. Ve orada parti sözcüsü Bülent Tezcan çok acı bir gerçeği dile getiriyor tartışma çıktığında. elli bin sandıktan yirmi dört Haziran'da veri alamadık diyor.
Kaç?
Türkiye'de elli bin sandık.
Kaç?
elli bin.
elli bin.
Evet, elli bin sandık oyların biz yüzde yirmi beşini kontrol edemedik demektir.
Ay bir şey söyleyeceğim. Yüreğim sıkıştı biliyor musun? Ben bunu bil, yani bu içeride konuşulan bir şey mi?
E konuşmuşlar içeride canım, parti meclisi arkadaşlarımız anlattılar. elli bin sandıktan veri alamamışsan neyi konuşuyoruz?
Bu ülkede bin dokuz yüz elliden bu yana hiç kimseye bana atıldığı kadar iftira atılmamıştır. Bana yapıldığı kadar büyük haksızlık yapılmamıştır. Seçim gecesi ortalığa çıkma diyenlerle seçim gecesi neredeydin diye soranlar aynı şebekenin ürünleridir. elli bin sandık veri alamadık diyor. Kim bu? Barış Yarkadaş, C H P milletvekili. Hangi kanalda söylüyor? Halk T V'de söylüyor. E arkadaşım bana neredeydin diye niye soruyorsunuz ya? Engin Altay bütün gece yanımda olan adam. Gece üçe kadar. Partinin grup başkan vekili, hala grup başkan vekili. Sevgi kardeşim, elimde resmi Y S K'nın belgesi. on iki bin sekiz yüz yirmi beş sandıkta gözlemcisi hiç yok C H P'nin. dört milyon oy yapar.
Bana kumpas kurmuşlar. Ben partimin bana kumpas kuracağını tahmin edemedim. O kadar kötü olamadım ki ben. O kadar kötü düşünemem. Açıklama yapayım diyorum. Zaten bitmişim elli bir gün. Kıçım her tarafım kortizonlu iğne. Delik deşik, sesim kısılmış. Seçim gecesi bir otele gitmişiz. O oteli ilk kez o gün öğrendim. Önünden dahi geçmedim. Niye otele gittin? Ya arkadaş, aday olunca rozeti çıkardık. Seçim ikinci tura kalacak dedik. Bir daha partiye gidersek olmaz. Otel de Y S K'ya yakın bir yerde. E peki açıyorum telefonu. Arkadaş ne oldu? Kaç sandık? Kalıyor mu ikinci tura? Bilmiyoruz. Ha, bir şey daha söyleyeyim bak, sıkı dur. Adil Seçim Platformu özür diledi. Sistemleri çöktü. Elimde veri yok. Peki benim elimde veri olmadan sokağa çıkarsam, seçim ikinci tura kaldı dersem iç savaş çıkar ya. Nasıl yaparım ben bunu? Ekrem İmamoğlu çıktı. Doğru. Ekrem İmamoğlu bir şehirde yarışıyordu. Kastamonulu'da sandık başındaydı. Rizeli'de sandık başındaydı. Ankaralı'da sandık başındaydı. Bütün Türkiye oradaydık. Ekrem İmamoğlu otuz bin sandıkta yarışıyordu. Ben iki yüz bin sandıkta yarışıyordum. Ben Diyarbakır'dan bilgi alamıyorum. Şanlıurfa'dan alamıyorum. Konya'dan alamıyorum. Erzurum'dan alamıyorum. Hakkari'den alamıyorum. Ama Ekrem İmamoğlu Kadıköy'den de bilgi alıyordu. Bakırköy'den de bilgi alıyordu. Elinde veri vardı. Verisine güveniyordu. Milletin karşısına çıktı. Arıyorum C H P'yi. Sonuçlar yok. Çıkamadım. Ha, hiç mi bir şey yapmadın? Bak ne yapmışım anlatayım. Ortalıkta yoktun diyor. Bak seçim günü sabah altı elli dokuzda sandık başına diye tweet atmışım. Sonra on bir yirmi ikide oyumu kullanmışım. Yalova'da tweet atmışım. Sonra demişim ki oyumu kullandım. Başaracağız. Ankara'ya geçiyorum. Ankara'ya gitmişim. Sonra on üç otuz beşte bir daha atmışım. Sandığa lütfen gidin oyunuzu kullanın demişim. on dört elli ikide oyu kullanmayan vatandaşlarımızı oy kullanmaya davet ediyorum. Bir daha tweet atmışım. Y S K'nın önüne niye gitmedin diyor ya. Bak Y S K'nın önündeki fotoğrafım. Grup Başkan Vekili Engin Altay, Meclis Başkan Vekili Yaşar Tüzün. Bu benim gibi kel olan arkadaş kulağıma eğilip bir şey söylüyor. Onu yazdılar. Muharrem İnce'yi tehdit edildiği an diye. Bu arkadaş C H P'nin avukatı. Y S K'daki avukatı. Niye beşe beş kala gittim? Dedim ki Y S K bir yanlış yaptı mı? Peki bunu niye söyledim? elli bin avukatla gideceğim dedim ya. Onun için gittim. elli bin avukatı niye çağırmadın? Sordum. Y S K yanlış bir şey yaptı mı? Hayır yapmadı dedi. Oysa yapmıştı değil mi? Mühürsüz oylar vardı değil mi? Mühürsüz oylar vardı diyen parmak kaldırır mı lütfen? Çok teşekkürler. Mühürsüz oylar bu seçimde değildi. Bu seçimde değildi. Bir de parmak kaldırıyorsunuz. iki bin on yedideydi. Mühürsüz oyları da bana yıkıyorsunuz. Yazık ya. O alkol aldı falan diyenlere sesleniyorum. Bak devam ediyorum. on dokuz on dokuz bir tweet daha atmışım. Anadolu Ajansı manipülasyon yapıyor. yirmi bir on dokuz sandık görevlisi arkadaşlarım. Y S K'nın sistemdeki sandıkların yüzde otuz yedisi açılmış gözükmektedir. Televizyonlar farklı gösteriyor. Sandıkları terk etmeyin. Bunu atmışım. yirmi üç yirmi dört Yüksek Seçim Kurulu'nun geçici seçim sonuçlarını ilan etmesinden sonra bir açıklama yapacağım. Elimde bir veri yok artık. C H P çökmüş. C H P veri veremiyor. Y S K'yı bekliyorum. Saat gece bir on dokuz.
Yarın saat on ikide C H P Genel Merkezi'nde basın toplantısı yapacağım. bir on dokuz hala görevimin başındayım. Bir hafta ortadan kayboldun diyor. Pazar gecesi bir on dokuzda mesaj atmışım. üçe çeyrek kala oteli terk etmişim. Evime gitmişim. Sabahleyin saat on bir elli altıda basın toplantısı yapmışım. on üç onda bir tweet daha atmışım. Mücadelemi sürdüreceğim diye on beş otuz altıda bir tweet daha atmışım. Sıkı durun. Seçimden altmış altı gün geçmiş. C H P Parti Meclisi toplanmış. Seçimi değerlendirmek için kimi davet etmemişler biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı adayını. Ya başrol oyuncusu yoksa figüranlar ne yapacaklar? Neyi tartışıyorsunuz? Bakın değerli kardeşlerim, Engin Altay'ın videosunda bir şey var. Hiç bahsetmiyor bak. Y S K'ya ve Anadolu Ajansı'na bak. Gözünüzü seveyim, mantık kullanın ya, mantık. Ya buranın üçte biri mühürsüz oylar vardı diye parmak kaldırdı ya. Üzüldüm buna. İkinci Dünya Savaşı'nı da ben çıkardım galiba. Ya ben bir kere aday oldum, bir. Kılıçdaroğlu on beş kere yenildi ya. Mansur Yavaş birincide yenildi, ikincide yenildi, üçüncüde kazandı. Ya herkese bir şans, üç şans, on beş şans veriyorsunuz da bu garibana ikinci şansı niye vermiyorsunuz ya?
Evet, çok teşekkür ederiz. Bir önceki programa da konuk olmuştu. Orada da bir otuz beş dakika anlatmıştı. Hatta en son zannediyorum üç gün önce de Twitter'dan, YouTube üzerinden bir canlı yayın yapıp yine detaylı detaylı anlattınız.
Ama fark etmez, on beş milyonuncuya da anlatırım. Kızmam.
Ben kızarım çünkü zaman geçiyor.